Konuldu. 2,5 milyar dolar para verildi bu S-400'lere. Kullanacak mıyız? Kullanmayacak mıyız? Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi.
Erdoğan-Biden görüşmesi sonrası Biden olumlu bir görüşme oldu demekle yetinmişti. Beyaz Saray'dan görüşmeye dair S-400 açıklaması geldi. Beyaz Saray Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan çözüme varılamadığını, görüşmelerin devam etmesi için taahhüt verildiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Joe Biden'la ilk kez Belçika'nın başkenti Brüksel'de bir araya geldi. Görüşme NATO zirvesi sırasında yapıldı. Gazetecilerin karşısına ilk çıkan Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu.
Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinde çözülemeyecek hiçbir mesele olmadığını düşünüyoruz.
Masadaki en önemli konulardan biri iki ülke arasındaki S-400 kriziydi.
S-400'de bizim düşüncemiz daha önce neyse aynı düşünceyi Sayın Başkan'a ifade ettim. Bunun yanında F-35 konusunu kendilerine aynı şekilde yine ifade ettim. Tabii bugün burada hepsi bu işlerin bitmiyor.
Biden görüşme sonrası atmosferi yorumladı ama konu başlıkları hakkında konuşmadı. S-400 konusunda ilk açıklama Beyaz Saray'dan geldi. Beyaz Saray Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, S-400 konusunda anlaşmaya varılamadığını söyledi. Sullivan'ın açıklamasına göre S-400 konusu Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasında görüşülmeye devam edilecek.
Glasgow. And then as far as President Erdogan is concerned,
Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı S-400 hava savunma sistemi iki ülke arasında kriz çıkardı. Erdoğan, Biden'la görüşmesinde "Patriot istedik vermediniz, üstlerimizde bulunanları da aldınız" dediğini belirtti. Üzerimize düşeni yaptık diyen Erdoğan, başımızın çaresine bakacaktık diye de ekledi.
Afganistan'dan çıkmamız istenmiyorsa, özellikle orada belli bir desteğin verilmesi isteniyorsa, diplomatik, lojistik, bunun yanında mali konularda Amerika'nın bize vereceği destek büyük önem arz ediyor.
Erdoğan, Afganistan'da kalacaksak desteğe ihtiyacımız var demişti. Beyaz Saray Güvenlik Danışmanı Sullivan, Erdoğan'ın görüşme sırasında destek ihtiyacını dile getirdiğini, Biden'ın da bu ihtiyaca karşılık vereceğini ifade etti.